Selam arkadaşlar. Bu kere de, bu sefer de videoya böyle bir başlangıç yapalım dedik. Şöyle kuşlarımız burada. Arkadaşlar ben buna duman demiştim. Hep duman alıştığım için bunu hep duman dediydim. Normalde bunun cinsi kül benek arkadaşlar. Çilimiz gelmiş arkadaşlar. Çilimizin kanadını bantladım. Çünkü gidiyor uzaklara gelmiyor diye. Bu da yaralandığı için böyle dik dik duruyor. Kabadayı. Şu arkadaşlar yerde bir takla atıyor. İstiyorsanız bir göstereyim. Kanadını açtım arkadaşlar bunun bu arada. Şöyle göstereyim. Kaçmadan. Şöyle arkadaşlar. Kanadı açık. Bak şöyle göstereyim. Kanadı bir içeride takla atmasını görelim arkadaşlar beraber. Şöyle bir içeri girek. Ha, bizimkiler oraya çıkıyor. Şuna bir buğday vereyim de yesinler. Şöyle arkadaşlar buğdayımız. Kuşlar için özel aldım. Şu külümüzü alalım. Gökümüz de burada. Gökümüz güzeldi. Korkuyorum canı yanar diye hayvan. Uçarken böyle kötü uçuyor. Bayağı bir kötü uçuyor ama. Arkadaşlar bu yerde takla atıyor. Yerde takla atanlardan. Şunun kapısını bir kapatayım arkadaşlar. Şöyle şuraya bırakayım. Bak nasıl takla atıyor bak. Görüyor musun? Nasıl takla atıyor? Yakalayayım arkadaşlar bir. Yakalayamıyorum, yerde takla atıyor ya. Bir boynu dönüyor. Heh, nereye kaçacaksın? Dur. Şöyle dışarıya doğru bırakayım arkadaşlar. Tamam. Şurada koyayım.
Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Nasıl bir taklacı güvercinse artık. Çok güzel takla atıyor. Şöyle arkadaşlar. Kuşlarımızı yemleyelim bir. Bugün de böyle bir video çekeyim dedim. Böyle bir video çekeyim dedim. Canım sıkıldı. Ama arkadaşlar beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Yorum atanların he, yorum atan herkese kalp atıyorum arkadaşlar. Zaten buraya gelmiyor. Yorum atanlar, yorum atan herkese arkadaşlar kalp atıyorum. Korkma sen de gerinden olur. Arkadaşlar bu arada kümese şöyle bir şey yaptım. Şuraya bak mesela kanalımın adını yazdım. Bir de buraya yazdım. Bu arada kümesin şu dışını mavileştirdim. Şuraya da O K.COŞKUN yazdım. Şuraya YouTube şeyi. Böyle yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel. Şurada biraz yarma verelim. Az önce o verdiğim buğdaydı. Bu da yarma arkadaşlar. Şu yarma. Şu çok yarma yemiyor ama. Bunlar ama daha çok yarmayı seviyor. Yarmayı daha çok seviyorlar. Bizim eski kuşlar. O da yiyor ama. Gitmem yerime. Arkadaşlar bugün bir tane short videosu gelecek bu arada. Şunu bir uçuralım. Arkadaşlar bayağı kötü uçuyor artık. Bayağı. Göğsünü göstermek istiyorum da ben gösteremiyorum. Ama bu kül kalkacak. O kül kalkmasın. Kül kalkarsa esela gidebilir arkadaşlar. Eke olduğu için. Eke ama kanadını açtım. Bir günde bir gün kanadı bantlıydı. Öbürsü gün açtım arkadaşlar bunun kanadını. Şöyle bakalım arkadaşlar. Neyse şöyle.
Şöyle kuşlarımız, bunu da kanadını atladım. Bu çilimiz de çok güzel arkadaşlar. Şöyle. Tamam atladım. Şu gökümüzü hemen şöyle koyayım. Çok elime almak istemiyorum. Bu direkt şey kendisi çıksın şuraya. Gate kanadı yok, nasıl uçuyor aslanım. Sularını da koyayım oraya. Sularını da koydum arkadaşlar şöyle. Kavga etmeyin lan. Şu külümüzü bir de arkadaşlar bir daha şey yapalım. İçeriden bir daha atalım dışarıya. İnşallah gitmez yine. Neden gitmez gibime geliyor. Dur dur dur. Dur çıl gitme çıl gitme çıl o tarafa gitme. Kanadım attı nereye gidiyor? Geri zekalı kuş. Ne kadar salak ya. Sövdürtecek beni. Sana söveyim mi istiyorsun oğlum? Geç şuraya işte. Senin adam akıllı da videoda çekemiyorum. Geç bak, döveceğim artık ha. Ya geç bak, vallahi gitme o tarafa bak. Döveceğim ha. Geç şuraya lan. Şöyle arkadaşlar. Evet, nasıl takla atıyor aslanım arkadaşlar, gördünüz mü? Şöyle yerden kaldırsam ne olur? Dur bakayım. Şunu şöyle yapsam. Şunu şöyle şuraya atsam. Hadi lan, çıkacaksın mı çıkmayacaksın mı? Bizi şunu hemen bir alayım, kaçarsa çok. Lan oğlum gitmeyin o tarafa. Geçin şuraya. Hop, yakaladım arkadaşlar, hemen koydum. Seni geç artık, vallahi harbiden canımı sıkıyor. Ama şu takla çekemedim onu ya. Çok güzel takla attıydı ya. Abi çok güzel takla attı, çekemedim ya.
Çok güzel takla attı, çekemedim arkadaşlar. Şimdi şunu bir daha takla attı yani. Görüyor musunuz arkadaşlar nasıl takla atıyor? Bayağı güzel bir kuş. Direkt elimle yakalamak istiyorum çünkü demire falan çıkarsa aşağı düşebilir takla attığında. Son iki üç kere daha şöyle yapayım arkadaşlar, videoyu kapatacağım. Bu çille bir dövsek mi dövsek. Bu çili şuraya atayım. Anam gitmedi. Şöyle şuraya koyayım. Çilim orada kalsın diyeceğim de şimdi oradan atlar bu salak. Bunu nereye koyak? Şurada bir yerde kalsın, şöyle şunun üstüne koy. Bak. Geç lan şuraya. Şöyle arkadaşlar şunu bir daha takla attıralım. Ama iyi takla atıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel takla atıyor bu kuş. Maşallahınızı alırım külümüze. Yeni eke külümüze. Çok güzel arkadaşlar şöyle. Maşallahınızı alırım. Ben bu çili bir dövmem lazım arkadaşlar, biliyorsunuz ki çok kaşındığı için gökte gitmeye başladı. Şunu birkaç kere daha taklatayım. Arkadaşlar buraya iyice alıştı. Daha dün kanadını açtım. Çok da iyi de takla da atıyor. Bak kendisi çıkmasın, ben onu alayım. Bak bak görüyoruz arkadaşlar, yerde takla atıyor bak. At lan takla, görüyor musun? At takla, at bir daha takla, at bir daha takla, at bir daha takla, at bir daha, at bir daha takla, at bir daha takla. Hey maşallah. Hey at bir daha takla, at lan. At bir daha takla, at bir daha. Maşallah. At bir daha, at bir daha, at bir daha, at bir daha, at. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha lan. Bir daha takla, bir daha takla. Bir daha, bir daha, bir daha. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok fena takla da bu kuş bir mucize takla atıyor arkadaşlar. Bu kuş eskiden takla atamıyormuş. Kanadı yaralıymış, uçamıyormuş. Veren abi kanadını kesmiş. Direkt hiç uçurmadan taklayı sökmüş kuş. Nasıl söktü? Mucize. Çok da iyi takla atıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Az, az önce gördüğünüz gibi. Takladan havaya da kalkamıyor. Hemen şöyle bunu elimizle bir alalım.
Arkadaşlar şu kuşumuza çok maşallahınızı alırım. Bunun için videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Son bir kere daha. Şuradan yerden bir takla attırak. Takla. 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 Takla aslanım. Kış kış. Hadi. Kuş yerde takla atıyor arkadaşlar. Bir de şöyle havada attırak. Hiç maşallah. Çiğ yemin ederim artık çok canımı sıkmaya başladın. Geç şuraya dur. Şöyle kuşumuzu. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Şükrümüze bir abone olun. Bunun için Şükrümüz için buna bir abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay. Ya dövme dövme. Sen geç şuraya. Nasıl yapacağımı da bilmiyorum ki. Tamam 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 onu dövme, çok dayak yer. Sen geç şuraya. Sen de gitme. Bu gecenin oraya gidiyorsun sen de. Sen şurada dur ama. Sen şurada dur. Ha, dursana şurada. Ben bu çiğ arkadaşlar. Hadi bay bay.